Dedem eski muhtar Murat Yurdacan'ın tarihi su değirmeni dönmeye başladı.
bin dokuz yüz altmış ikide aldım.
Evet.
Burada çardak vardı. Değirmenin her tarafı muhtardı. Yeniden yaptırdık binasını. Yeniden e, faaliyete geçirdik. Bir çay aldı, tekrar yerine getirdik gene. Aynen böyle işte altı üstü bir değirmen.
Maşallah dedem ekmek teknesinin başında bekliyor. Dedem kirleri ayıtlayıp durur. Esalla esalla.
Hayırlı olsun.
Haydi bakalım görüşürüz haydi.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Haydi Allah'a emanet. Haydi görüşürüz.